İnsansız savaş uçağı MİUS projemizi 12 yılı aşkın süredir hayalini kuruyorduk. MİUS, Muharip İnsansız Uçak Sistemi'nin kısaltması. Akıncı'nın seri üretime geçip olgunlaşmasıyla birlikte son dönemde çalışmalarımız iyice MİUS'a odaklandı diyebilirim. Geliştirdiğimiz bu projenin devam eden kavramsal tasarımlarını da kamuoyuyla yarın ilk defa paylaşmış olacağız. Halihazırda dünyada bu alanda geliştirme çalışmaları yürüten birkaç ülke var. İnsansız savaş uçaklarının aynen SİHA'larımızda olduğu gibi hava muharebe konseptini değiştireceği, gelecekte 5. nesil savaş uçaklarının yerine geçeceği öngörülüyor. MİUS projemizde aynen Bayraktar TB3'te olduğu gibi tümüyle öz kaynaklarımızla yürütüyoruz. MİUS, Sezgin'e yakın bir seyir süratiyle görev yapacak. Sonraki prototipler ise Sezgin'in üstüne çıkarak süpersonik kabiliyette olacak. 1,5 tona yakın mühimmat ve faydalı yük kapasitesine sahip olacak. Hava hava, hava yer akıllı füzeleri ve seyir füzeleri taşıyabilecek. Radara az görünür tasarıma sahip olması için mühimmatlarını gövde içinde taşıyabilecek ve yine kanatlarında da mühimmat taşıyabilecek. Dünyada bu alanda geliştirilmiş diğer prototiplerden çok farklı ve büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak. En önemli yönü ise TCG Anadolu sınıfındaki kısa pistli gemilerden iniş ve kalkış yapabilecek olması. Katapult yardımı olmadan TCG Anadolu'dan kalkmasını hedefliyoruz. Yakalama kabloları ve kanca yardımı ile gemiye inebilecek. Hava aracımızın tasarımında yine dünyadaki diğer insansız savaş uçaklarından ayıran diğer bir unsur ise yatay ve dikey kuyrukları, önde bulunan yatay kuyrukları ve birçok insansız savaş uçağında bulunmayan dikey kuyrukları. Bu kontrol yüzeyleri sayesinde agresif manevra kabiliyetine sahip olacak MİUS. Böylelikle önleme, kaçınma ve yakın muharebe görev manevralarını geliştirdiğimiz yapay zeka bilgisayarları sayesinde otonom olarak yapabilecek. Farklı kabiliyete sahip MİUS'lar yapay zeka ile donatılmış akıllı filo otonomisi sayesinde dost savaş uçakları ile birlikte görev yapabilecek. Yine aynı akıllı filo otonomisi kabiliyeti sayesinde MİUS daha yüksek kapasiteye sahip savaş uçaklarına karşı muharebede icra edebilecek. Hem insansız muharebenin getirdiği tüm üstünlükleri hem de akıllı filo otonomisi ve maliyet etkinliğiyle hava muharebelerinde yeni bir çığır açacağını düşünüyorum. Hedefimiz 2023'te MİUS prototipimizin ilk uçuşunu gerçekleştirmek. Daha önce de ifade ettiğim ve SİHA'larımızın dünyada yakaladığı başarının anahtarı olan bir hususu tekrar vurgulamak isterim.
Geleceğin yarışlarına bugünden hazırlanıp dünyanın gittiği yerde lider olmaya çalışmalıyız. Arkamda Bayraktar TB1'i görüyorsunuz. Bayraktar TB2'nin ilk teknoloji demonstratör prototipi. İlk uçuşunu 2009'da yapmıştı. Tam otomatik bir şekilde pist başına gidip otomatik kalkış yapıp 8 saat havada kalıp otomatik bir şekilde inmişti. Ki o dönemde yurt dışından aldığımız İHA'larda dahi bu özellik yoktu. Yine Bayraktar TB2 bütün dünyaya nam salmış Bayraktar TB2 duruyor. O da ilk uçuşunu 2014'te yaptı. Hemen ileriye doğru gidince biraz daha yakın zamanda ilk uçuşunu yaptığımız bir platform var. O da geleceğin drone taksileri diyebileceğimiz, uçan arabaları diyebileceğimiz Ceseri. Tabii ailemizin <laughs> en genç ve en iri üyesi Bayraktar Kızıl Elma var. O da ilk uçuşuna gün sayıyor. Bizler için tabii mühendisler olarak bu platformları ekip olarak hayata geçirmek çok büyük bir gurur kaynağı. Ama bizleri en fazla motive eden şey yukarıda gördüğümüz ülkemizin tam bağımsız yarınları. Tabii biz burada yola çıkarken Türkiye'de biz bunları ancak dışarıdan alabiliriz diyen bir anlayış mevcuttu. Yani biz ve savunma sanayini düşünecek olursak büyük ölçekte, büyük oranda %85'inden neredeyse üzerinde yurt dışına bağımlılık söz konusuydu. Nasıl yola çıktık? Ne yaparsak yapalım muhakkak fikri hakları ve tasarımı bize ait olsun, özgün olsun. En iyi eser olmayabilir ama en azından kendimize güvenmemiz açısından ilk gün belki en iyi eseri geliştirmesek de kendimize has bir eseri geliştirmiş olacağımızdan bu var olan özgüven problemini de bir anlamda yüksek teknolojideki aşmış oluruz anlayışıyla yola çıktık. Yani bir kere biz tasarlayacağız, fikri hakları bizde olacak. Bunun yanında kimseye de benzemeyecek. Bundan daha önemlisi, benim daha fazla önem verdiği bir husus, yerleşik düzen, çarpık Ve yanlış yollara sahip olsa bile biz hem inancımız gereği hem anlayışımız gereği dedik ki asla bu girdiğimiz yolda etik ve ahlaktan ayrılmayacağız. Yani ne yaptığınızdan daha önemlisi bunu nasıl yaptığınız. Şayet o yollara başvuracak olsak, o yollara tevessül edecek olsak belki kısa dönemde belki karlı çıkabilirsiniz ama orta ve uzun vadede asla başarılı olmanız, bereketli, insanlığın faydasına bir sonuç elde etmeniz mümkün değil. O yüzden ben buradaki de genç arkadaşlarıma bunu hassaten tavsiye etmek istiyorum. Girişimlerin, daha yolun başında olan girişimleri açısından bu hususa dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Ne yaparsanız yapın, sistem sizi bazı şeylere zorlasa, yanlışlara zorlasa da asla hak bildiğiniz yoldan, etikten ve ahlaktan ayrılmayın. Alnınız açık, başınız dik, sonuna kadar mücadele edin. Ve tabii burada Fatih Bey de bahsetti. Dünyada bu teknolojinin dönüşümleri, hatta bu yaşadığımız çağda işte eksponansiyel zamanlar deniyor ve çok hızlı dönüşüm, yeni dönüşümlerin geldiği, yeni paradigmaların geldiği, teknoloji paradigma kırılımlarının geldiği dönemleri yaşıyoruz. Biraz ben bunu sörf dalgalarına benzetiyorum. Yani o dalga doğarken ön tarafında kaldığınızda hep bu avantajınız oluyor. İşte bizim insansız hava araçlarındaki hikayemizde biraz böyle. Bugünün yarışlarına, bitmiş yarışlarına değil, geleceğin trendlerine odaklanmanızı, biz öyle yaptık ve yol aldık, odaklanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve şayet bu söylediğim hususlara riayet edersek, ilk günden itibaren, yani o en ufak 2 metrelik uçağı yaptığımızda dahi dedik ki eğer milli ve özgün olursak, bunun yanında etik ve ahlaka riayet edersek, geleceğin trendlerine de odaklanmışsak, dünyanın en iyisini yapmamamız için hiçbir sebep yok. Buna hep inandık ve hep o şekilde çalıştık.